Merhaba arkadaşlar. Hepiniz Nurtopu'na hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? Bir aklımdaki kişi videosu açılımı yapacağım. Öyle anlık içimden geldi, yapmak istedim. Aslında cumartesi gününe planlamıyordum çok. Ama bakalım aklınızdaki kişiyle aranızda neler olup bitiyor. Neler düşünüyor, hissediyor, onun enerjisi nasıl, seninki nasıl vesaire. Ee, hikayeyi bilmiyorum. Hani hep beraber hikayeye bakalım. Benim niyetim bu açılımın sana bir ışık olması, önünü görebilmen ve kendin için en iyisini uygulamaya geçirmen yönünde olacak. Evet, şimdi minik bir Tibet çanıyla başlayalım. Evet, nur topları. Bakalım, önce tarotla başlıyorum. Evet, aklındaki kişiyle acaba arandaki enerji nasıl? Bununla bir başlayalım. Gerçekten bu yapacağım okuma ruh ikizi, ruh eşi, ikiz alev, o tip bir bağlantı içinde olanlar için olabilir arkadaşlar. Asa dörtlüsü sanki onu hissettiriyor ve İmparatoriçe geldi. Birileri duruşunu belli ediyor gibi. Belki bu sizin enerjinizdir. Ben İmparatoriçeyimi karşı tarafa hissettiriyor olabilirsiniz. Ben sensiz de yoluma bakabilirim diyenler de var. Yani engel koymuş olanlar var ya da engelli olanlar var. Ve ben yoluma bakıyorum artık. Arabama atlayıp çekip gidebilirim diyenler olabilir arkadaşlar. Bilemiyorum, bakalım. Evet, nur topları için bakıyoruz. Hmm. Senin ve aklındaki kişinin arasındaki enerji nasıl? Evet. Senin ve aklındaki kişinin arasındaki enerji nasıl? Senin ve aklındaki kişi Allah. Aa, başka bir desteğe geçmek istedim. Bu desteği de bayağıdır kullanmıyordum. Biraz da buradan alayım. Senin ve aklındaki kişinin arasındaki enerji nasıl?
Senin ve aklındaki kişinin arasındaki enerji nasıl? Hı hı. Evet arkadaşlar, bakalım şimdi. Simetri hastaları için düzelttim. <laughs> Niye düzeltiyorsun diye. Ya şimdi özellikle aklındaki kişi duygularını fark ediyor olabilir. Ben şu anın enerjisinde bu insanın çok da duygularından uzaklaştığını hissetmiyorum. Yani yin enerjisi çalıştırıyor arkadaşlar. Dişil enerji. Duygularını fark eden bir enerji. Duygularıyla bağlantıya geçen bir enerji. Bu aranızdaki ortak enerji de olabilir. Birinizin enerjisi de olabilir. Ama düşünmek, hatta fazla düşünmek, takıntı yapmakla alakalı bir kart ters geldi ve kırk dört rakamı var. Yani kırk dört rakamı da ikiz alev bağlantısına işaret edebiliyor. Ters gelmesi yani artık buna olasılık vermiyor olabilirsiniz ya da düşünmekten yorulmuş olabilirsiniz. Bu daha çok sizin enerjiniz gibi. Yani düşüne düşüne düşüne, takıntı yapa yapa, bir şeyleri düşünerek aşmaya çalışmaktan yoruldum. Bu birazcık bununla alakalı olabilir. Taraflardan biri sanki hani başka bir kenara almış bağlantıyı gibi. Daha fazla düşünmek istemiyorum diyor sanki. Bir kısmınız cidden duygusal açıdan bu aralar özgürleşecek adımları atıyor olabilir bağlantıyla alakalı ve bu atılan adımlar ya da işte bu duygusal özgürleşme aslında kilit nokta ve barışı ve huzuru getirecek gibi hissediyorum. Aslında bir şeyleri farkında olmadan onarabildiğiniz bir durumdasınız ama özellikle onarmak için, e, aklınızdaki kişinin aşkını itiraf etmesi lazım gibi hissediyorum. Yakında bu olacak ve bu aralar hatta bu oluyor olabilir. Ama, e, iş işten çok mu geçti bunu bilmiyorum. Çok düşünmek bu ara size de iyi gelmiyor. Fakat bu adım atma enerjisi taşıyor arkadaşlar. Bu bence aklınızdaki kişi, yani gerçekleri ifade etmek, kalbinin penceresini açmak istiyor olabilir. Artık maskeli yaklaşmak istemiyor olabilir. Yani bence aklınızdaki kişi gerçekten duygularıyla bağlantıya geçmiş. Belki de uzun bir süredir yakın geçmişte o düşünmüştü sürekli. Ama düşünme aşamasında kalmıştı. Şimdi o aşamayı geçiyor ve aranızı düzeltmek ve tekrardan aranızda barış yaratmak istiyor. Bence bu. Yani bu üç kart Duygularımı ifade etmek istiyorum diyor. Yin'den aldığı, yani kendi içindeki dişil enerjiden aldığı güçle onarmak istiyorum diyor. Ben aramızdaki haseti, problemi, sorunu onarmak istiyorum diyor. Ve bu şekilde barışa ve huzura adım atalım istiyor yani. Aslında hatalarını anlamış olabilir. Belki de çok fazla düşünüp harekete geçmediğinden dolayı böyle oldu yani. Ve sınıra geldiğinizin farkında. Artık daha fazla zamanı yok. Come to the edge. Sınıra geldiniz arkadaşlar. Ya sona geldiniz ya da yeni bir başlangıca gebedir bu. Bunu bilemem. Çünkü bir kısmınız eksiniz için izliyor olabilir. Bir kısmınız gerçekten hani biten bir bağlantı için izliyor olabilir. Aranızdaki ortak enerjide öncelikle kılıç uşağı var. Birbirinizi merak ediyorsunuz. E, yani engel varsa bile bu aralar güçlü merak duyguları var. Özellikle aklınızdaki kişi tahminimce sizi çok merak ediyor arkadaşlar. Ve stalkluyor gibi hissettim. Asa altılısı. Geri dönmeyi, yani bir şeyleri onarmayı, düzeltmeyi kafayı koymuş. Özellikle duygularını ifade etmeyi kafasına koymuş gibi hissettim ben. Asa altılısı da şeyi gösteriyor yani, hmm, seninle yakalayabileceği başarıyı görüyor. Yani şu dişil enerjiyi çalıştırdığında örneğin senin onun dişili olabileceğini ya da erili olabileceğini fark ediyor gibi. Seninle başarılı olabileceğini düşünüyor yani ama kararsızlıkları var. Ve bu kararsızlık özellikle bu hikayede bence neyle ilgili biliyor musun? Kader çarkı ters, para sekizlisi ters. Yani üzerinde çaba gösterdiği, materyalize etmeye çalıştığı bir üçüncü kişi durumu ya da başka bir ilişki olabilir. Kader çarkı ters birazcık kaderin bağlanması gibi de hissediyor. Ya da gerçekten bu sizin enerjiniz de olabilir. Bu aralar şey hissediyor olabilirsiniz. Yani kader yollarımız sanırım bu insanla ayrılıyor. Bu okumada sanki birçoğunuz cidden vazgeçme enerjisinde gibi hissediyorum ben. Ya da örneğin aklınızdaki kişi bir sevgili yaptıysa, kaderinin bağlanmasına sebep olan başka biri varsa arkadaşlar, belki de o yüzden daha fazla beklemek istemiyor olabilirsiniz yani. Daha fazla beklemek istemiyor olabilirsiniz. Evet. Bir saniye isteyeceğim.
Bir arkadaşım gelecekti de geldim demiş. Arkadaşlar videoyu durdurup devam etme şansım yok kullandığım programda. Tam da o yüzden yani bunların hiçbirini yapamıyorum açıkçası. Ama böyle yani. Muhtemelen karşılıklı bir kararsızlık var ama özellikle bu insanın kaderine almak istediği, belki de üzerinde çaba harcadığı üçüncü kişi faktörü dedik ya, o konulardaki kararsızlığı gösteriyor olabilir. Bir tarafı da sanki diyor ki bu insanın, elimden gelen çok da bir şey yok ama sana yaptığım haksızlığın da farkındayım. O yüzden şey diyor sanki, beni engellesen de hakkındır. Yani beni engellemeni de anlayışla karşılayabilirim diyor sanki. Peki. Biraz da şeye bakalım. Aklındaki kişi seninle alakalı neler düşünüyor, neler hissediyor. Evet. Bu hikayede aklındaki kişi seninle ilgili neler düşünüyor, neler hissediyor? Bu hikayede aklındaki kişi seninle ilgili neler düşünüyor, neler hissediyor? Aklındaki kişi seninle alakalı neler düşünüyor, neler hissediyor? Aklındaki kişi seninle ilgili neler düşünüyor, neler hissediyor? Tamam. Aklındaki kişi seninle alakalı neler düşünüyor, neler hissediyor? Aptallık yaptığını fark ettiği bir aşamada ya da bir başkasına şans veriyor bir kısmı. Aptallık oradan kaynaklı olabilir. Hmm. Aklındaki kişi seninle alakalı neler düşünüyor, neler hissediyor? Aklındaki kişi. Tamam. Aklındaki kişi seninle ilgili neler düşünüyor? Hay maşallah. Çok ağır karmik enerjiler var arkadaşlar. Bence kendi karması, kendi karması birçok şeyi engelleyen faktör. Hmm, dön dolaş dön dolaş aynı şeyi yaşıyorsunuz ya da dön dolaş dön dolaş bu insan aynı şeyi yaşıyor. Sürekli bir sarmal halinde arkadaşlar. Dönüyor dolaşıyor, dönüyor dolaşıyor. Hmm, birazcık delirmek gibi. Aynı sonuçları almasına rağmen dön dolaş aynı şeyi yapıyor.
Sonra da diyor ki niye olmuyor acaba? Ya da neden böyle acaba? Neden o eski sevgiyi hissedemiyorum? E hissedemezsin. Sürekli aynı döngülerin içinde dönüyorsun. Ya özellikle bu insanın çok karmik bir enerjisi var ama bitmek bilmeyen bir hikayesi var arkadaşlar. Bana yine üçüncü kişi faktörü geliyor. Bitirmediği, tam anlamıyla bitirip sonlandırmadığı karmik bir döngü var. Yani bu hikayeyi bitirip böyle bir sonlandırması lazım. İçinden çıkması lazım artık bu karmanın. Dön dolaş, dön dolaş nereye kadar? Seninle de karma yaratıyor aslında, farkında değil. Time to go. Bu bence senin enerjin. Senin artık çekip gittiğinin farkında. Bir şeylerin sınırına geldiğinizin ve aslında senin kendi hakkını korumak için belki de ilahi adalet çerçevesinde hmm, şey demeye çalışıyor gibi yani ben seni hak etmiyorum. Yani geçmiş davranışlarımla olsun vesaire. Anlayışla karşılayabiliyorum diyor. Senin enerjini artık daha dikkatli kullanman, belki geri çekmen, belki bana karşı temkinli davranmanı anlayışla karşılayabiliyorum diyor. Çünkü alver dengesi bozuk yani. Ben belki bir sürü geleceğe dair sana söz verdim. Ona hediye alacağım, bunu hediye alacağım, şunu yapacağım. Ama yani senin yüzünü güldürecek bir hediyeyle de gelmiyorum ki. <laughs> Belki de hani hediye alıyorsam bile e, öyle yani. Beraber bir şeyler yapalım diye. Ne kadar seni düşünüyor bu insan. Ama burada bu insanın hayatında bitiremediği karmik bir döngü var bence. Şu bitmek bilmeyen hikayenin ters gelmesi mesela. Yaptığı ahmaklık ya da aptallık arkadaşlar başka birine şans veriyor oluşu olabilir. Bu aralar gerçekten başka birine şans veriyor gibi ama her neye takılıysa, her ne karmik döngüyü bitiremiyorsa o, o seçenek diyelim hadi. Bu insan için aslında doğru seçenek değil. Ama belki de ilahi adalet de tam olarak böyle devreye giriyor. Yani herkes kalbindekinin kalbinin ekmeğini yiyor ya. Herkes aslında hak ettiğini yaşıyor. Bu da bence böyle bir şey. Yani kendi için uygun olmayan seçeneğe yönlenmiş bu insan. Ve kader devrede diyor evren. Yani şu anda kader devrede. Bu insan birazcık kader kurbanı hissediyor kendini. Ama bir o kadar da senin onun kaderinde olduğunu düşünüyor. <laughs> Çelişki gibi biraz. Yani hem kader kurbanı hem de senin onun kaderinde olduğunu hissediyor aslında. Fakat bitiremediği hikayede de sıkışan kendisi.
Ya bu aralar senin ona tekrardan şans vermeyeceğini de hissediyor. Kendisi de başka birine şans vermiş olabilir dedik. Onun dışında ateş uşağı ters. Bu insanın da bir yaşam enerjisi düşmüş arkadaşlar. Kılıç onlusu ters. Kafasında sana karşı duyduğu çekimi kontrol etmeye, ateşi kontrol etmeye ya da kafasında bitirmeye çalışmış olabilir. Çünkü seçimi cidden e, başka birinden yana yapmış gibi hissettiriyor bu okumada. Fakat kafada da çıkmazlar da bu insan aslında. Yani aynı çıkmazı şeyde gördük işte. Bir yandan hala senin onun kaderin olduğunu düşünüyor ama bir yandan da kader kurbanı oluyor. Kader kurbanı oluyor. Genel enerji bu insanın düşünce ve hislerinde kupa yedilisi, belki de problem seçeneklerini açık tutması, birçok şeyin onu cezbetmesi ve tam olarak neyi seçecek? Belirsizlik. Yani bu rüzgarda uçan poşet enerjisi arkadaşlar. Kendisine neyin iyi geleceğini bilmiyor ama kendisine iyi gelmeyecek hikayede de takılı kalıyor. Para altılısı ters geldi. Alver dengesini bozan davranışlarına devam ettiğini hissediyorum. Ters para altılısı. Aslında sana yaptığı bir haksızlık var burada diyor güncel enerjide. O da ne? Evren ters. Bitirmediği karmik bir ilişki, karmik bir döngü arkadaşlar. Ters evren. Fakat ay kartı, yani şu anda diyor ki aklındaki kişinin sırları var diyor. Aklındaki kişinin karanlıkları var, ya karanlığı var, soru işareti var. İnanın yani şu enerjiyle birleşince kupa yedilisi ve ay hmm, karanlık dönemden geçiyor. Depresyona girebilir. Karanlık dönemden kastım e, gerçek ne, doğru ne, yanlış ne, bunları böyle ayıramayacağım bir enerji arkadaşlar. Kim doğru söylüyor, kim yalan söylüyor. Gerçekten hiçbir şeyi ayıramadın ama hislerini de ayrıştıramadığın bir enerji. Mesela bu bir yandan sizinle alakalı hisleri. Net değil yani. Ne hissettiğini çok farkında olsa ilk iş ne yapardı? İçinde olduğu o bitmek bilmeyen hikayeyi bitirirdi, sonlandırırdı. Ama sonlandırıyor mu? Hayır. Evren o yüzden ters. Burada bitmeyen bu insanın bir karmik döngüsü var. Peki.
Okey, bakalım. Aklındaki kişiyle alakalı evrenin sana mesajı ne? Yine geliyorum arkadaşlar. Alo. Alo. Ha, tamam. Yukarı gelsin mi? Tamam, video çekiyorum da beş dakikası kaldı. Nereye geleyim? beş dakikaya geleyim. Asansörde mi? Tamam. Yo yo geri dur, beş dakikası kaldı. Okey. Tamam. Şansıma acil işlerim çıktı. Vallahi taraflardan biri aşkını itiraf edecek diyor ve bu kart garip bir şekilde ikinci kez geliyor. Bana soracak olursanız, diyorsanız ki özellikle evet Meriç sevgili yaptı ya da böyle bir üçüncü kişi durumu var. O yüzden zaten ben de bundan vazgeçiyorum. O vazgeçme anında bu insan ben sana hala aşığım, gitme bebeğim vesaire cidden, e, itiraf edebilir. İtiraf edebilir. Ama bu insan huzursuz, evi yanlış, a- yani evi yanlış yerde arıyor aklınızdaki kişi. Evde hissetmiyor, huzurlu hissetmiyor ama ev diye bellediği yer de ev değil. Ve bunun çok farkında olmayabilir. Aklındaki kişiyle alakalı evrenin mesajı ne? Aklındaki kişiyle alakalı evrenin mesajı ne? Yani diyor ki işte muhtemelen aklındaki kişi ışıltılı şeylere aldandığı aşamada. Hayatında birçok saçma şeye aldandığı aşamada ben söyleyeyim. Işıltılı şeylere kaptırıyor kendini. Sen ise artık dinlenmek istiyorsun. <laughs> Huzur istiyorsun, mutluluk istiyorsun, e, şekerleme yapmak ve rahatlamak istiyorsun yani. Ve hmm, arafta olmaktan sıkıldın. Geçen Nur Toplarından biri yazmıştı böyle çok güzel bir söz. Hmm, bir insan seni bu kadar uçlarda sürükle, sürükletmemeli, okey. Hmm, Ama yani işte bu kadar arafta da bırakmamalı gibi arkadaşlar. Artık siz de bir durduğunuz yeri, ya durduğunuz yeri bilmek istiyorsunuz ama cidden bir aşk mesajı gelebilir. Bu insandan ya da yeni bir insandan. Artık çünkü siz gözlem yapmaktan sıkıldınız. Artık daha büyük neden sorusunu soruyorsunuz. Neden bunlar başıma geldi? Evet. Nedeni sorun arkadaşlar bu ara. Çözülmeye yakın gibi hissettim. Şimdilik kısa olsun. <laughs> Burada bitirelim olmadı. Benden özel tarot danışmanlığı almak isterseniz nurtoputarot et gmail nokta com, Instagram'da nurtoputarot, WhatsApp'ta sıfır beş kırk dört dokuz yüz otuz dokuz otuz beş on yedi ya da Twitter'da nurtoputarot'tan benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Ee, böyle anlık bir okuma yapayım dedim. Değişen çok da bir durum olmadığını gördüm kolektif enerjide. <laughs> Ama olsun, yapmış olduk. Öyle. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz.